Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen.
Ben mi?
Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz Mini Kent'e hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Bugün de yine birlikteyiz ve yine harika etkinlikler ve harika kutsal kitaptan bir hikaye dinleyeceğiz birlikte. Ve bugün de yine sevimli hayvanlarımız var arkadaşlar. Ve bu sevimli hayvanların nerede olduğunu bulmaya çalışacağız birlikte. Bu oyunu da aynı zamanda birlikte hazırlayacağız ve onların nereye saklandıklarını bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Hemen size göstereyim, bakın burada minik dostlarım var, minik hayvanlar. Hangi hayvanlar varmış hemen bakalım birlikte. Burada bir tavşan var, bir penguen var ve zıplayan kurbağamız da var. Bir inek var, mö sesi çıkaran bir civcivimiz var ve bir ayı ve muzu çok seven bir maymun. Burada da bir yunus balığımız var ve hem siyah hem beyaz olan zebramız, bir küçük kediciğimiz ve bir büyük aslan ve bir de fil olarak belirlediğim hayvanlar var. Ve şimdi nasıl bir oyun oynayacağımızı hemen göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bu minik dostlarımı şu kağıdın üzerine yapıştıracağım. Hatta şöyle yapalım. Bu minik dostları kağıdın üzerine koyup diğerlerini kartona yapıştıracağım arkadaşlar. Ve o zaman da şöyle koyalım. Ve sonra üzerini koli bantıyla kapatacağım ve üzerlerini boyayıp onların nerede olduklarını birlikte bulmaya çalışacağız. Hemen şu küçük sevimli hayvanları sağa sola, oraya buraya yapıştıralım. Hızlı bir şekilde. Ve sonra üzerlerini bantla kapatacağım. Bu arada istediğiniz hayvanı ve sevdiğiniz bir hayvanı yapıştırabilirsiniz. Ben buradaki hayvanları buldum ve onları koyacağım. Ve her birinin de her zaman söylediğimiz gibi farklı özellikleri var. Ve bakalım saklandıkları yerden onları bulabilecek miyiz? Şöyle hızlıca yapıştırıyorum.
Ve her bulduğumuz hayvan için bir işaret koyacağız bulduk diye. Ve ondan sonra da oyunumuzu tamamlayacağız arkadaşlar. Evet, bir saklambaç oyunu oynuyoruz şu anda. Saklananları bulacağız. Hemen şöyle koyalım. Bakalım doğru bulabilecek miyiz? Ve boyadığınız kalemin boyayacağız şimdi her birini ve boyarken de onların boya kaleminin çıkabilen bir boya kalemi olması gerekiyor. Bu yüzden o boya kalemini de yaparken dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, hızlıca yapıştırdık. Şimdi de geri kalan kısmı anlatacağım. Evet, sağa sola oraya buraya yapıştırdık. Şimdi şunları böyle iki dakikalığına kaldırıyorum ve bunların üzerine bantla kaplıyorum. Ve bunu kapladıktan sonra da oyunumuz başlayacak arkadaşlar. Yine eğlenceli bir oyun. Şimdi bu hayvanların üzerine bantla gördüğünüz gibi şu şekilde kapatıyorum. Makasımı da alayım. Her tarafı kapatıyoruz bantla. Her tarafı kapanmış olacak. Ve daha sonra onların üzerini siyah kalemle boyayacağım. Sonra da hangi hayvanın nerede olduğunu birlikte bulacağız. Bir oyun üretmiş olacağız. Devam edelim. Çok az kaldı. Evet. Ve onları saklayacağım şimdi. Her yerini kapattım. Ve bir de saklambaç demişken biliyor musunuz birileri daha var ki saklambaç oynuyordu. Kutsal kitapta bunu görüyoruz, öğreniyoruz. O saklanan kişiler kimdi? Biliyor musunuz? O saklanan kişiler Adem ve Havva'ydı. Ve onlar saklanmışlardı.
Ve nereye saklandılar? Bir ağacın arkasına. Ama biliyorsunuz değil mi çocuklar, Tanrı'dan asla saklanamayız. Çünkü Tanrı her zaman bizi görür ve ne yaptığımızı bilir. Onun için evet, her yeri siyahla boyuyorum şimdi. Bütün hayvanları boyayarak saklıyorum. Hangi hayvanın nerede olduğunu birazdan birlikte bulacağız. Çok iyi bir şekilde siyah kalemle boyuyoruz. Ve sonra da bulduğumuz her hayvan için bir işaret koyacağız. Evet, bütün sevimli hayvanlar saklansınlar. Bakalım hangisinin nerede olduğunu nasıl bulacaksınız? Evet, şu anda ben bile unuttum hangisi neredeydi. Hemen hızlıca boyamaya devam edeyim. Evet, böylelikle hepsi siyah kalemin arkasına saklanıyor. Ve Adem Havva da niye saklanmıştı arkadaşlar biliyorsunuz değil mi? Onlar Tanrı'nın meyveyi yememesi gerektiğini söylediği ağaçtan yedikleri için bu yüzden saklandılar. Çünkü Tanrı'ya itaat etmediler. Yememeleri gereken ağacın meyvesinden yediler ve korktukları için saklandılar. Ama Tanrı onları bağışladı biliyorsunuz arkadaşlar. Sadece artık o bahçede yaşamalarına izin vermedi. Ve onlar söz dinlemedikleri için o bahçeden ayrılmak zorunda kaldılar. Çünkü çok güzel gözüken bir ağacın meyvesiydi ve onlara çok güzel geldi. Tabii ki yılan da onları kandırmaya çalıştı. Onlar bu meyveden yesinler diye ve onları çok iyi kandırdığı için onlar da bu meyveyi yediler ve sonra Aden bahçesinden ayrılmak zorunda kaldılar. Bu yüzden de İlk meyveyi yedikten sonra hemen Tanrı'nın sesini duyar duymaz bahçede saklandılar. Ama Tanrı her şeyi görür ve Tanrı her şeyi bilir. Bu yüzden onların nerede olduklarını da çok iyi biliyordu Tanrı. Ama yine de onlara seslendi ve kendilerinin dışarı çıkmalarını istediği için. Evet arkadaşlar, simsiyah yaptım şimdi. Bütün hayvanları kapattım, karaladım. Ve diğer hayvan tablomu alacağım şimdi. Her bulduğum hayvana altına işaret koyacağım. Bakalım ilk önce hangisini bulacağız arkadaşlar. Ve bulduğumuz tüm hayvanları tamamlayınca oyunumuz böylelikle bitmiş oluyor. Şimdi bu boyadığımız şeyleri silmek için ıslak mendil kullanacağım ben. O zaman ilk önce tam şu ortadan başlayalım bakalım. İlk hayvanımız bir kurbağa oldu. Hemen onu bulduk. İlk saklanan hayvanımız kurbağaymış. Hemen ona işaret koyalım. Kurbağayı bulduk. Geriye kaldı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam on bir tane hayvanımız kaldı. Hadi hemen devam edelim. Bu sefer de en alttan sileyim bakalım. Oo, bir inekçik var burada. Ve onu da bulduk. O zaman ikinci bulduğumuz hayvanımızı da işaretleyelim. Tam burada. Geriye kaldı tam on tane. O zaman devam ediyorum. Silmeye devam ediyorum. Bu sefer de en yukarıdan. Ve bir maymun bulduk. Arkadaşlar üçüncü hayvanımızı da bulduk. Hemen onu da bulalım. Nerede bu maymun? Ve buradaymış. Üçüncü hayvanımızı da bulduk. Arkadaşlar bir tane daha ıslak mendil alacağım. Hatta iki tane. Şimdi devam ediyorum. Bu sefer en baştaki hayvanımızı siliyorum. Bakalım hangi hayvan vardı ilk başta? Ben şu an hatırlamıyorum. Burada bir şey var saklanan ve bu bir civcivmiş arkadaşlar. O zaman civcivimizi de bulduk. Onu da saklandığı yerden çıkardık.
Ve tamamladık. Devam edelim. Yine ortadan devam edelim. Bu neydi acaba? Bu da yunus balığı. Çok sevimli oluyorlar yunus balıkları gerçekten de. Ve onlar insanları çok seviyorlar ve onlara yardım ediyorlar, biliyor musunuz? Ve devam edelim. Bir aslan, aslancık da bulduk. Onu da işaretleyelim. Aslancık. Ve devam edelim. Mendilimiz de kirlendi. Sırayla gidiyorum şimdi. Ve bir ayı. Kaç tane bulduk arkadaşlar? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tam altı tane hayvan bulduk. Devam edelim. Ve tavşancık. Pembiş tavşancık. Onu da işaretledik. Devam edelim. Şimdi kaç tane kaldı geriye? Bakalım, tam dört tane kaldı. Dört. Ve pengueni de bulduk. Devam ediyoruz. Bu da bir zebra. Zebra. Hemen onu da işaretleyelim. Ve geriye sadece fil ve kedi kaldı. Bakalım önce hangisini buluyoruz? Ve kediyi de bulduk. Ona da bir işaret koyalım. Ve tabii ki en sonda sevimli minik bir filimiz var burada. Ve böylelikle arkadaşlar bütün hayvanları saklandığı yerden bulduk ve ortaya çıkardık. Birazdan da Tanrı sözünde öğreneceğiz ki Adem ve Havva da saklanıyorlar bir ağacın arkasına ve Tanrı'dan korktukları için, ama Tanrı onları bağışlıyor. Birazdan bu hikayeyi öğreneceğiz ama şimdi bir çizgi film izleyelim. Sonra ben sizi burada bekliyor olacağım. Görüşürüz.
The spotted ladybird sat on a lemon tree. She picked up a twig with her beak and plucked a flower for thee. The spotted ladybird sat on a lemon tree. She picked up a twig with her beak and plucked a flower for thee. I, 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 when will my love come? I, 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 when will my love come? I'll jump forward once, then I'll jump backwards. I'll go dancing around and dance just like a bird. I'll play, I'll play, I'll play, 'cause that's what I like to do. I'll dance and dance and dance, I love to dance with you. I, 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 when will my love come? I, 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 when will my love come? The spotted ladybird sat on a lemon tree. She picked up a twig with her beak and plucked a flower for thee. The spotted ladybird sat on a lemon tree. She picked up a twig with her beak and plucked a flower for thee. I, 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 when will my love come? I, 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 when will my love come? I, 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 when will my love come?
Incy Wincy Spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sunshine and dried up all the rain. Now Incy Wincy Spider went up the spout again. Incy Wincy Spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sunshine and dried up all the rain. Now Incy Wincy Spider went up the spout again. Incy Wincy Spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sunshine and dried up all the rain. Now Incy Wincy Spider went up the spout again. Incy Wincy Spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sunshine and dried up all the rain. Now Incy Wincy spider went up the spout again.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Adem ve Havva nasıl saklandılar ve neden saklandılar? Bence bu hikayeyi hepiniz çok iyi biliyorsunuz ama hadi gelin birlikte tekrar izleyelim bakalım neler olmuş. İşte Tanrı Adem'i yarattı ve sonra Havva'yı yarattı ve bütün hayvanlarla ilgileniyorlardı ve bahçede istedikleri gibi dolaşabiliyorlardı ve hatta bahçede bulunan tüm meyveleri yiyebiliyorlardı. Ama sadece bir ağaç var ki o ağaçtan yememeleri gerekiyordu ve bu ağacın adı iyi ve kötüyü bilme ağacıydı. Bu yüzden bu ağaçtan kesinlikle yememeleri gerekiyordu. Ama bir gün yılan onları kandırmak istedi. İlk önce Havva'yı kandırdı. Bak, bu ağacın meyvesinden yiyebilirsin. Harika, lezzetli, çok güzel meyveler. Hayır, Tanrı bize yemememizi söyledi. Bu ağaçtan kesinlikle yemeyin. İstediğiniz ağaçtan yiyebilirsiniz ama bu ağaçtan yemeyin dedi Tanrı. Ve yılan devam etti. Hayır, hiçbir şey olmaz. Bu ağacın meyvesinden yerseniz her şeyi bilirsiniz. Çok çok bilgi sahibi olursunuz. Aa, dedi Havva. Çok hoşuna gitti bu fikir ve canı çekti o meyveden. Hemen gidip bir tane aldı ve yedi. Yediği gibi Adem'e de verdi. Ve sonra ikisi birden her şeyin farkına vardılar. Kendilerinin çıplak olduğunu fark ettiler ve bir yaprakla kendilerini örttüler. Ve bunu yaptıkları için çok üzüldüler. Ve daha sonra Tanrı bahçede dolaşırken Adem'e seslendi ve onlar da hemen ağacın arkasına saklandılar. Ama Tanrı onların nerede olduklarını biliyordu. Adem'e neden saklandın diye sorduğunda, bu yanıma koyduğun kadın bana yememem gereken meyveden verdi. Ve Tanrı o meyveden yeme, yeme, yedikleri için, itaat etmedikleri için çok üzülmüştü. Ve Havva'ya sordu Tanrı, neden yedin o ağacın meyvesinden? Ben yemeyecektim ama beni yılan kandırdı dedi. Ve Tanrı yılana da artık yerde sürünmesi için bir ceza vermişti. Ve Adem'le Havva da artık o bahçede duramayacaklardı ve oradan ayrılmaları gerekiyordu.
Tanrı onların itaatsizliğine karşı onları yine de bağışladı. Onları affetti. Ama bahçede kalmalarına izin vermedi. Ve onlara çok güzel kıyafetler dikti Tanrı. Artık yaprakla durmaları gerekmiyordu. Ve o bahçeden ayrılmak zorunda kalmışlardı. Evet arkadaşlar, itaat etmedikleri için, yani Tanrı'nın sözünü dinlemedikleri için başlarına gelen şeyleri maalesef çekmek zorunda kaldılar. Belki biz de bazen böyle annemizin babamızın hoşuna gitmeyen şeyler yapıp saklanabiliriz ama her zaman doğruyu söylememiz ve annemize babamıza itaat etmemiz çok önemli arkadaşlar. Aynı zamanda Tanrı'ya da itaat etmemiz çok önemli. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bayağı bir oyun oynarken ve hikayeyi anlatırken süremiz doldu. Şimdi size veda etme zamanı geldi. Hepinizi çok seviyorum sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın ve Adem ve Havva'nın hikayesini unutmayın, olur mu? Hepinizi kucaklıyorum. Görüşmek üzere.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.